Merhaba, bugün saatleri anlatıyoruz. Bir dakikamız var, hızlı bir şekilde. Kullanacağımız önemli anahtar kelimeler. Past, geçe olarak to'yu var ya da kalada, quarter, çeyrek, half, yarım. Öbür sayıları zaten bilmeniz gerekiyor. Şimdi biz Türkçe'de üçü çeyrek geçiyor diyoruz. Onlar da çeyrek geçiyor üçü. <clears throat> Hemen başlıyoruz. It is, çeyrek ne demek? Buradan bakıyoruz hemen. Quarter. It is quarter. Geçe neydi? Past. Kimi geçti? Three, üçü. It is burada yarım. Hemen yarım geçti. It is half, yarım geçti. Kimi? Üçü. Bu 3'ü 45, burası anahtar bir kelime. 4'e çeyrek var diyeceğiz arkadaşlar. Yine it is çeyrek var 4'e. Buralara yine bakarsınız. Bir şeylere dikkat etmenizi istiyorum. Gece 12'den öğlen 12'ye kadar olan kısımda AM diyoruz. It is 3 AM. Öğleden sonra ise öğleden sonra 12'ye 12'ye kadar da PM'dir. Teşekkür ederiz arkadaşlar.